Arkadaşlar, herkese selamlar ve şu anda My General'a basıyorum, More'a basıyorum. Hazır mısınız? System Information Truos 2.0 hayırlı olsun. Çok akıcı, dinamik bir şekilde geliyor. Şu anda fuarda olduğumuz için accessory modu devamlı standart. İstediğimiz kadar şey yapalım, araba herhangi bir şekilde geçmiyor. O yüzden deneyemiyoruz. Burada Can I gelmiş ve onu kullanacağız, çalıştıracağız birazdan. Şu anda yine bu bir test aracı olduğu için inanılmaz hızlı çalışıyor ekran. Hiçbir şekilde bir donma, bir şekilde yok. Daha basar basmaz anında intuitive dediğimiz hissel bir şekilde açılır bir işi var. O yüzden vallahi benim çok hoşuma gitti. Bakın, çat diye geldi, gördünüz mü? Yani kabin monitörü alıyorum, buraya atıyorum. Tak, geldi. Cluster duplicate şuraya koyalım, hop buraya geldi. Screensaver'ı hop attım, tak.